Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca basın açıklamasının ardından bugünkü yani 9 Aralık koronavirüs tablosunu da açıkladı. Koronavirüs tablosuna birazdan bakacağız ve ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Bugünkü koronavirüs tablosu şöyle. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçen haftaki toplantının ardından 200 bini geçik test sayısı yapacağız demişti ve bugün itibariyle de test sayısı 200 bini geçik, yani 204.411 kişiye test yapılmış ve toplamda 31.712 kişiye pozitif vaka tanısı konulmuş. Yani vaka sayısı 31.712. 6213 kişi hasta sayısı, yani 6213 kişi hastanede tedavisi görmesi gerekmiş. 217 kişi vefat etmiş. Çok ama çok ciddi rakamlar bunlar. Yani gerçekten gün gittikçe vefat edenlerin sayısı çok çok artıyor. Bu da gerçekten ama gerçekten çok önemli rakamlar. Yani çok dikkat etmemiz lazım. Temizlik, maske, mesafe gibi kurallara. 5846 kişi iyileşmiş. Her gün gün geçtikçe iyileşen sayısı artıyor. Ancak artmasına rağmen vaka sayısı da artıyor. O yüzden bir anlamı kalmıyor. O yüzden dikkat edelim. 5901 kişi ağır hasta sayısı 6000'e doğru ilerliyordu. Teması tespit süresi 11 saatten 10 saate düştü. Bunu da açıklayalım. Dünkü koronavirüs tablosu ise şöyleydi. 8 Aralık 201.219 kişiye test yapılmıştı ve bu testler arasından 33.198 kişiye koronavirüs vaka tanısı konuldu ve 6.593 kişi hasta tanısı konuldu. Yani hastanede tedavisi görmesi gerekti. 211 kişi vefat ederken 5245 kişi iyileşti. Bugün ise 5800 kişi iyileşti. Yani arada bir 600-500 kişilik bir fark var. Aynı şekilde vefat edenlerin arasında da bir 6 kişi fark var. Vaka sayısında ise bugün azalma var düne göre. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz son dakika videoların haberleri için kanalımıza abone olmayı ve bildirim kutucuğunu açmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.